Baba, baba.
Baba baba.
Ya ne oluyor ya?
Baba.
Baba Hulk geldi.
Ne oldu?
Hulk geldi baba kepçe.
Kim?
Pencereye doğru bakıyor baba.
Ama bir saniye kapıyı kapatayım. Kim geldi?
Baba Hulk geldi kepçenin yanında.
Hulk.
Aa kepçenin.
Bize doğru bakıyor.
Aa bizim pencereye doğru mu bakıyor? Ya bak beni kandırıyorsunuz Melisa Nisa.
Evet. Hayır baba gel bak.
Bak beni kandırıyorsanız çok kızacağım.
Hayır.
Hadi gösterin bana. Hani gösterin bana nerede?
Baba bak orada.
Nerede? Aa, aa ne yapıyorsunuz?
Baba korkuyor.
Hani nerede?
Baba korkuyor.
Baba bak orada.
Nerede ya? Ha?
Baba dışarıda.
Siz ne yapıyorsunuz? Çadıra niye girdiniz?
Baba korkuyor.
Evet, baba na görmesin diye buraya bakıyor şu an bak.
Ha görmesin diye mi? Ha pencereden buradan mı bakıyor?
Evet.
Evet.
Ee, siz var ya beni kandırıyorsunuz Melisa Nisa.
Hayır korkuyoruz ondan gelecek zaten.
Evet.
Küçüktür tamam oyuncaktır. Oyuncak koymuştur birisi.
Baba oyuncaksa nasıl, oyuncaksa nasıl görelim?
Oyuncak değil hareket ediyor.
Büyük.
Baba gerçek.
Aa gerçek diyorlar ya.
Gerçek.
Gözüm de kırpıyor.
Gözünde mi kırpıyor?
Evet.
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 Aa emin misiniz? Bakacağım bak beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Evet. Bak bak.
Gelin benim yanıma. Siz de benim yanıma gelin. Beni yalnız mı göndereceksiniz?
Baba. Nisa gel. Nisa gel.
Nisa pencereden çıkıyorsun.
Nisa gel.
İçeriden gel.
Çadırla gidelim.
İçeriden gel. Ne yapıyorsun?
Hayır baba ben buradan çıkacağım.
O. Aa, oradan çıkacağım diyor. Pencereden sığmazsın. Oradan kaldın.
Baba kırıyor.
O kırıldı. Çadır kırıldı. Hulk'a bakacaktık. P U B G çadırını kırdın.
Baba.
Ne oldu? Hadi çık çık.
Orada baba.
Ya tamam bakmaya.
Bize bakıyor.
Hayır benim yanıma siz de benim yanıma.
Baba o da bize bakıyor.
Ya siz de benim yanıma gel. Melisa siz de benim yanıma gelin.
Baba.
Gel ama yalnız bakamam.
Baba böyle
Ha, çadırla tamam çadırla çadırla gidin gel. Gel siz çadırın içinde gidin. Allah Allah Hulk geldi diyorlar. Dev Hulk gelmiş pencerede kepçeye kamyona biniyormuş.
Baba.
Tamam nerede? Durun ben de şuraya çıkayım.
Baba baba.
Düşeceksin Nisa çadırdan düşeceksin.
Baba.
Nerede hani göster bana.
Orada.
Hani nerede?
Orada.
Hani Melisa camı açar mısın? Melisa camı aç. Hani nerede?
Baba orada.
Nisa çık bunun içinden.
Nisa şu çadırdan bir çıkar mısın? Çadırda kaldın. Ya bir şey olmaz çadırı koy. Hani nerede? Gösterin bana. Melisa nerede hani?
Baba orada.
Nisa nerede? Hani nerede Nisa?
Orada bak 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 burada göstereceğim baba bak bak orada.
Allah Allah ben göremedim ya. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz?
Baba orada.
Aa bir saniye. Aa çukurun oradaki ne? Melisa.
Baba işte.
Dur yakınlaştırıyorum bir saniye yakınlaştırıyorum.
Hulk o Hulk Hulk.
Aa, aa kamyonetin.
Baba beyaz kamyonetin içinde.
Aa beyaz kamyonetin içinde.
Bak arka bagajında.
Aa beyaz kamyonetin bagajına binmiş.
Baba. Arka bagajında.
Evet bir şey diyeceğim. Aa neredeyse var ya. Kamyondan daha büyük. Aa beyaz kamyonetten var ya daha büyük.
Baba zıpladı kamyoneti kıracak.
Aa zıpladı. Zıpladı aşağı indi. Kamyoneti nasıl salladı? Aşağı indi.
Baba
Baba bu tarafa bakıyor.
Bu tarafa bakıyor. Durun kıpırdamayın.
bu tarafa bakıyor.
Kimse kıpırdamasın. Bu tarafa doğru bakıyor. Aa nasıl sallıyor kamyoneti?
Baba, baba kamyoneti kıracak.
Aa kamyonetin.
Baba.
Aynen Nisa, Melisa görüyor musunuz? Kamyoneti nasıl sallıyor?
Baba kocaman.
Neredeyse var ya. Lastiklerini patlatacak neredeyse. Aa bir şey diyeceğim. Şuradaki vinç var ya şuradaki vinç. Vinçin oraya giderse o vinçi var ya kaldırır.
Evet.
Aa onun evet hatta düşürür doğru söylüyorsun.
Baba hatta düşürür.
İnşallah o vinçi görmez.
Evet. Evet ya.
Aa o çukurun içinde çalışan görevli var. Melisa, Nisa tam parmağımın ucunda görüyor musun?
Baba. Baba evet.
Bak gösteriyorum. Aa çukurun orada çalışan görevliyi görmesin.
Baba orada kalmasın ayağıyla basarsa.
Baba gördü.
Baba gördü.
Aa görevliyi gördü.
Gördü gördü, görevliyi gördü. Kamyonetten iniyor. İnme Hulk. Kamyonetten inme.
Hayır.
Aa, kamyonetten inme Hulk. Sakın kamyonetten inme.
Evet.
Aa, indi. İndi Melisa. Nisa indi.
Baba.
Aa, o tarafa doğru gidiyor. Aa, görevliye doğru gidiyor. Aa, durdu. Gelme, git. Git git.
Ne yapacağız?
Bu ne?
Baba bu ne?
Baba!
Ne oldu buna birden?
Büyüdü bu.
Ne oldu buna birden?
Baba bu dev kocaman oldu.
Ya orada adam var, kocaman oldu adamın yanında.
Evet.
Baba
Baba
Adamı
büyük büyük
adam
görmesin.
büyük büyük büyük
görmüyor.
Adam görmüyor ki.
oldu.
Hey arkanı dön arkanı.
Arkasında.
Görevli arkanı dön, Hulk arkanda.
Baba hatta
Baba ne yapacağız?
Aa, aa bilmiyorum ki.
turunculu gördü baba.
Aa, ne yapıyor bu?
Baba, baba, baba.
Aa, toprakları eşiyor. Hulk toprakları dağıtıyor.
Baba turunculu gördü, işaret ediyor ona.
Aa, turuncunu gördü gördü. Turuncunu gördü.
Şöyle yapıyor.
İçeri gel dedi. Evet gösterdi. İçeri saklandı. Öbürü de içeri saklandı.
Evet.
Aa, aa Wednesday.
Baba Wednesday geldi.
Wednesday'in ne işi var burada? Bunların ne işi var burada?
Baba bunlar arkadaş mı?
Bilmiyorum ki.
Baba ya düşmanlarsa?
Düşmanlarsa var ya birbirlerini. Aa evet doğru söylüyorsun.
Savaşırlar.
Savaşırlar. Aa savaşırlarsa var ya bura her yer dağılır.
Evet. Baba yeşil vinçin orada birbirlerini görürler mi?
Bilmiyorum ki görürler mi? Arkadaşlar yeşil vincin orada da Wednesday çıktı. Bir Wednesday'imiz eksikti. Bu nereden çıktı şimdi?
Evet ya. Baba bu da dev gibi oldu.
Bu da dev gibi oldu.
Bu kadar oldu.
Bu kadar oldu. Aa bunlar ne yapıyor ya? Acayip acayip hareketler yapıyorlar.
Yok artık.
Acayip acayip hareketler yapıyorlar. Bir şey diyeceğim. Biz niye burada keklik gibi duruyoruz? Kuş gibi buradan bizi avlarlar. Görürler zaten.
Evet baba birbirine geleceğiz.
Yani ev, hayır pencere kocaman. Bizim buradan baktığımızı görecekler. Aa ne kadar saçma bir hareket yapıyoruz.
Baba biz keklik gibi durduk burada.
Biz burada... Ne diyorsun Nisa?
Keklik.
Keklik gibi duruyoruz şu anda. Nisa sen zaten kekliğe benziyorsun. Ni Melisa sen de civcive benziyorsun. Bizi buradan var ya kuş gibi avlayacaklar.
Baba ya.
Biz ortada duruyoruz şu anda. Sizin yüzünüzden meraktan bakıyorum ben de. Arkadaşlar şunların aklına uydum.
E baba ne yapacağız?
Melisa ile Nisa'nın aklına uydum. Ben de geldim pencerenin karşısında tam böyle onlara bakıyorum. Ne yapacağız? Perdeyi indireceğiz. Kapatacağız. Bizi görmesinler. Perdeyi kapat. Melisa indir şu perdeyi. Nisa indirir misin şu perdeyi? Hah, kapat kapat. Her yeri kapatın. Bravo, kapat kapat kapat. Aferin.
Ha baba.
Ha? Ya siz var ya az daha bizi yakalatacaktınız Wednesday ile Hulk'a. Ne yapıyorsunuz? Aa ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi gidelim asansörle aşağı inelim. Nisa, Melisa asansörle aşağı inelim. O tarafa yaklaşalım bakalım. Evi buradan görürlerse eğer bizi pencereden bu evin bize ait olduğunu anlayacaklar.
Tamam. Yüksekte duruyoruz.
Bu evin bize ait olduğunu anlayacaklar değil mi? Evet aşağıdan parktan yavaş yavaş saklana saklana gidelim, yanlarına yaklaşalım bakalım.
Baba çadırla gidelim mi?
Aa doğru söylüyorsun.
Evet baba çadırla gidelim.
Doğru söylüyorsunuz. Çadıra girin. Çadıra girin.
Baba sen?
Sen de git.
Ha, ben de arkanızda, ben de arkanızda.
Tamam.
Çadırın arkasına saklanacağım. Evet çok güzel.
Nisa boyuna göre ayarla babanı.
Ha, yürüyün şimdi. Bu şekilde gideceğiz. Böyle görmezler bizi. Ne Wednesday görür ne de Hulk.
Evet.
Doğru böyle gideceğiz. Yanlarına yaklaşacağız. Süper. Sağa dönün sağa. Sağa dönün. Ben sizi yönlendireceğim. Ben sizi yönlendireceğim. Evet sağa. Şimdi doğru ileri. Dönün. Evet çok güzel. Hah, sağa doğru çok güzel. Hah, ben sizi yönlendireceğim. Arkadaşlar çadıra saklandık. Ben de arkasına saklandım. Hulk'la Wednesday'in yanına gidiyoruz parkta. Hadi görüşürüz. Hızlı gideceğiz.
Tamam.
Hadi be, hadi be. Hadi ölmek üzere. Hadi hadi. Bu mesaj ne ya? Dikkat et, evde Squid Game askeri var. Sana da mı aynı mesaj geldi?
Evet ya, Squid Game askeri gelmiş.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Aa, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Ee, Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Ee, bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm.
Peki o zaman. Al bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Hmm. Yedim işte. Al bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki.
Hey ne oluyor? Neredesiniz?
Ee Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa burada yok.
Burada da yok. Bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
Üç tane daha lazım. Devam et arabaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa, dördüncüyü buldum.
İki tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
dokuz, elli, seksen altı. İbrahim söylüyorum gir. yirmi üç, kırk dokuz, elli, seksen altı.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley!
Nisa dev gibi.
Abla arabaya nereden gideceğiz?
Nisa gel beni takip et. Ee Nisa burası kapalı.
Abla gel beni takip et. Abla kıpırdama.
Nisa nereden çıktı bu ya?
Abla koş. Abla çok yoruldum ya.
Nisa peşimizi bırakmış mıdır?
Abla bilmiyorum ki arkada bir şey yok gibi.
Araba ilerideydi Nisa.
Aynen abla hadi şundan kurtulalım yürü.
Ee Nisa araba nerede?
Bu yol denize çıkıyor.
Nisa örümcek burada.
Abla koş şu kuleye çık. Abla şu eve çıkalım gel.
Nisa takip ediyor.
Abla çık. Abla yerde.
Çıkamıyor Nisa.
Abla şu tarafa geçince hemen inelim.
Aa nereye gitti o?
Abla burada yok.
Bu tarafta da yok. Nisa kayboldu.
Nereye gitti bu ya? Aa abla denizin orada.
Evet. Kalkın. Nisa bu tarafa geliyor, inelim mi?
Abla şu an tam zamanı, hadi yürü.
Nisa çok hızlandı. İn. Nisa atlattık mı sence?
Abla atlattık gibi. Görünürde yok.
Aynen, hiçbir yerde görünmüyor. Aa!
Ne oldu?
Nisa şuraya bak.
Yine mi ya? Kaç.
Aa Nisa bu ne?
Bilmiyorum, aç bak abla.
Aa neler var?
Köpük makinesi.
Nisa bu çok işimize yarar.
Ver o benden olsun. Köpük sıkıyor bu. Örümcek çıkarsın şimdi sen karşıma.
Aa Nisa dev sürpriz yumurta. Örümceği durdurabilirim bununla.
Başka ne var abla?
Bir sürü şeyler var.
Oo, her şey var abla. Bunları atarsak örümcek gider.
Tamam Nisa hadi beni takip et.
Abla doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet buradan gidiyor yol. Dur Nisa.
Ne oldu?
Ses duydum.
Abla! Abla poşeti aç.
Nisa hangisini atayım?
Abla bunu aç işte, bırak. Abla tam önüne aç şunu.
Tamam Nisa. Bir, iki, üç.
Abla şekerleri atalım.
Tamam Nisa. Nisa ben bu iki şekeri atacağım baksana.
Tamam at.
İnşallah yer.
Aa dönüp duruyor.
Bunu atıyorum Nisa. Dur yiyecek gibi.
Ee, yemedi abla, ben atıyorum.
Nisa nereye attın?
Abla oraya gitti.
Yok ya, bunları beğenmedi, bize doğru geliyor. Şu şekerleri de atalım.
Şu büyüğü bana ver abla, ben asayım.
Şekerleri beğendi mi Nisa bu?
Bilmiyorum, alıp gidecek mi acaba?
Hiç sanmıyorum, çıldırdı gibi. Hadi hepsini atalım Nisa.
Tamam.
Ben atıyorum ilk.
Abla Wonka çikolatasını yiyecek mi?
Dur bakayım, yanına geldi gibi. Yok beğenmedi Nisa, sen at. Nisa seninki çok güzel gitti, ben atacağım. Ay bismillah.
Abla elindeki baloncuk makinesi mi? O içinde var.
Sık Nisa.
Sıkıyorum.
Üstüne doğru yap Nisa şunun.
Abla üstüne doğru gidiyor. Koy sprey sıkalım.
Al Nisa.
Bakayım içinde var mı? O taraftan sıkacağım. Gel beni takip et.
Evet Nisa, buradan sıkalım. Sık Nisa sık.
İşe yarıyor mu abla?
Yarıyor Nisa, sık.
Yok ya.
Nisa benimki bitti.
Bu da bitti ya. E abla ne yapacağız? Bir şey kalmadı.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Örümcekler suyu sevmez.
E yani?
İşte anlasana, örümcekler suyu sevmez.
Abla anladım da sevmiyorlarsa ne yapacağız?
Denize gireceğiz.
Denize mi gireceğiz?
Evet.
Anladım, örümcek peşimizden gelemez.
Evet, peşimizden gelemez. Gelse de suyun içinde yakalarız.
Evet abla doğru söylüyorsun ama bize deniz gözlüğü lazım.
Evet deniz gözlü. Gel ben bulurum, beni takip et.
Abla denizin burada olduğuna emin misin?
Evet Nisa şurada bir yerlerde. Nisa bizi takip ediyor, koş.
Abla deniz buradaymış, doğru söylüyormuşsun.
Abla bunların burada olduğunu nereden biliyordun?
Plajda herkes bir şeyini unutur. İşimiz bitince geri koyalım buraya.
Evet sahibi belki burada unuttuğunu hatırlar.
Nisa arkaya bak.
Abla geri dönüyor. Abla dönüp duruyor olduğu yerde.
Nisa gelemedi.
Gelemedi. Çek abla.